M ve N türlerinin popülasyon yoğunlukları ile hayatta kalma oranları verilmiştir. M popülasyonuna bakarsak eğer ki başlangıçta her şey güllük gülistanlıkmış. Sonrasında popülasyon yoğunluğu arttıkça dikkat ederseniz ne yapmış? Azalmış değerli dostlar. N'ye baktığımda ise popülasyon yoğunluğu ilk böyle başlangıçta çok azken süpermiş her şey. Popülasyon yoğunluğu arttıkça ne yapıyor abi? Gittikçe azalıyor. Yani burada e, bir doğru orantı olaraktan durum söz konusu. Burada başlangıçta sıkıntı yokmuş. Burada başlangıçtan itibaren sıkıntı varmış. Bu grafikteki verilere göre, ha buradaki grafikte bu arada şunu söylemekte fayda var. Hem M'de hem de N'de ikisinde de ortak olan bir şey var. Popülasyon yoğunluğu arttıkça sonda ikisi de ne yapmış? Hak rahmetine kavuşmuş. Bu grafiklere göre hangisine ulaşılabilir diye sormuşuz. M popülasyonunda popülasyon yoğunluğunun belli bir düzeyin altında olması hayatta kalmayı olumsuz etkiler diyor. Bakın popülasyon yoğunluğu aşağıda ise dikkat ettiyseniz hayatta kalma miktarı çok az düzeyde. Doğru mu? Doğru. N popülasyonunda popülasyon yoğunluğu belli bir düzeyin üstünde olduğunda hayatta kalma oranı azdır diyor. N'ye baktığım zaman belli bir düzeyin üstüne çıkarsam eğer ki hayatta kalma oranı ne olacaktır? Az olmuş olacaktır. Doğru mu? Doğru. M popülasyonunun hayatta kalma oranı düşük e, olduğu yoğunluklarda N popülasyonunun N popülasyonunun hayatta kalma oranı yüksektir diyor. Şimdi M popülasyonunun hayatta kalma oranı düşük olduğu yoğunluk. Mesela buraya bakıyorsun değil mi? Düşük. Bakıldığı zaman e, N popülasyonunun hayatta kalma oranı yüksek değil mi? O zaman üçüncü öncül ne olacak? Doğru olacak. Ha, niye? Bakın dikkat ederseniz ben burada M ve N popülasyonunu kıyaslamıyorum. Yani M popülasyonu ve N popülasyonunu ben aynı grafiğe almıyorum. M popülasyonu kendi grafiğinde, N popülasyonu kendi grafiğinde. Yani M popülasyonu ve N popülasyonu ayrı grafiklerde. Eğer ki birlikte olmuş olsalar da o zaman bir kıyaslama gerçekleştirebilirdim. Ben burada değerlendirme yaparken M popülasyonunu kendi içerisinde değerlendireceğim. N popülasyonunu da kendi içerisinde değerlendirmiş olacağım. Bu yüzden üçüncü öncül doğru gibi gözükebilir ama patlayacaktır değerli dostlar. Bakın E şıkkında bir iki üçte var. Düşmeyin bu tuzaklara. Sorumun